Selamün aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle tavuk kavurmak istedim. Burada da bulgur pilavı pişireceğim. Tavuğu biraz ocağa koydum, haşladım. Şimdi şöyle biraz suyunu çeksin. Şimdi yağını ekleyelim. Zeytinyağı. Pilavımızda bulgur pilavı yapacağım. Şimdi bu iyice biraz kızarsın. Soğan istediler. Şöyle soğanla hazır ettim. İçerisine soğan ekleyeceğim. Şimdi şöyle biraz soğan ekleyeceğim. Burada da bulgurumuzu ekledik. Göz kararı biraz tuz ekleyelim. Şimdi biraz kimyon. Şöyle biraz yaprak biber, çok acı. Biraz karabiber ekledik. Şimdi bunu karıştırayım. Burada da pilavın suyunu ekledim, tuzunu ekledim. Bulgur pilavı yapacağım. Şöyle biraz da kekik ekleyelim. Biraz da tuz. Tuzumuzu da ekleyelim. Şimdi tavuğumuz iyice pişsin. Şöyle iki diş de sarımsak ekleyeceğim. Şimdi sarımsağımızı da ekleyelim. Hep beraber şöyle pişsin. Canlarım, sizlerden uzak kaldım. Hepinizi özledim. Ümreye gittim. Allah hepinize nasip etsin Rabbim. Geldim. Hemen gelir gelmez oraları çok özledim. Ay o kadar güzel ki görecek, gidecek bir yer. Allah hepinize nasip etsin. Öyle bir tatlı, öyle bir güzel, duygulu bir yer ki anlatamam. <coughs> Her taraf gezdik, ziyaret ettik. Rabbim hepinize nasip etsin. Herkesin selamını, herkesin <coughs> verdiği dilekleri, konuma, komşuma, akrabalarıma, bütün istediklerim, istemediklerimin hepsine dua ettim orada. Selam, selamlarını götürdüm. <coughs> Rabbim herkese nasip etsin ya Rabbim. Yüce Allah'ım herkese nasip etsin. O kadar güzel bir şey. Ne diyeceğimi bilemedim. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Pilavımız da burada pişiyor. Şöyle suyunu çeksin. Şimdi yemeğimiz pişiyor. İstediğim istemediğim deyince yani istemediğim bir kişi yoktur. Yani o anda adı, ismi aklıma gelmediği için ismini söyleyip söylemediğim demek istedim. Bütün herkesin Allah dileklerini kabul etsin dedim. Rabbim herkesin gönlünde ne varsa onu versin dedim. Çok selam yollayan oldu. Yani aklıma gelen oldu, gelmeyen oldu. Bütün sana selam getirdim. Bütün selam yollayanların hepsini Rabbim gönlünde ne geçiyorsa kabul et dedim. Onu demek istedim. Hadi canlarım, Allah'a emanet olun. Bizleri izleyin. Hoşça kalın. Evet, şimdi servisimi yaptım. Şöyle sizlere göstereyim.